Online ilkokula hoş geldiniz. Ceviz lekesi elden çıkar mı? Ceviz lekesi elden nasıl çıkar? Elimizi sirke ile 5 dakika ovalaya ovalaya yıkıyoruz. Şu şekilde ceviz lekeleri. Biraz daha sirke koyalım. Evet, bir süre ovalayalım. Şimdi elimizi durulayalım. Su ile, bol su ile durulayalım. Geçti mi? Geçmedi. Şimdi başka bir yöntem deneyeceğiz. Şimdi de elimizi zeytinyağı ile ovalayarak yıkayalım. Elimizi zeytinyağı ile ovalayalım. Zeytinyağı ile bu şekilde iyi bir ovalıyoruz. Sanki zeytinyağı ile çıkacak gibi. Ama bir umut. Şimdi elimizi sabun ile zeytinyağından arındıralım. İyi bir durulayalım.
Lavabonun içine pek kir akmıyor. Böyle de arınmadı. Evet. Sirke ile ovaladık. Zeytinyağı ile ovaladık. Sabun ile bol bol duruladık. Gitmedi. Şimdi de limon ile ovalayalım. Limonu kesip böyle elimize iyi bir sürelim. Limonu daha çok sevdiğim için limonu sona bıraktım. Evet. Yine pek gitmedi ama sanki biraz çok ovalamaktan hafif açıldı gibi. Diğer limon dilimini de kullanalım. Evet, limon ile de elimizi bol bol ovaladık. Ama gördüğünüz gibi pek gitmedi. Şimdi sabun ile duruluyorum. Elimi limon kalıntılarından da temizliyorum. Limonun üzerine sabun pek köpürmüyor. Biraz daha sulandırıyorum. Çok da limonları göndermeyelim. Elimizde kalsın. Limon şifadır. Evet, gördüğünüz gibi bütün yöntemleri denedik. Elimiz ceviz lekelerinden temizlenmedi. Ne yapalım peki? En iyisi bunu zamana bırakalım ya da ceviz temizlerken koruyucu önlemler kullanalım, eldiven kullanalım. Elimizi böyle ceviz lekesi etmeyelim.